Tekrardan hoş geldiniz. Ben Efe Çorakçı. Bu akşam halı saha kurası için buradayız. Evet. Yanlış duymadınız. Halı saha. Büyük heyecan başlıyor. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü ben de abone oldum. Ve unutmayın, bu yayın aynı zamanda bir bağış etkinliğidir. Ne kadar çok destek, o kadar çok gol sevinci.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni haftanın yeni çark gününde, ilahi çark gününde tekrardan hep birlikte ekranların karşısındayız. Yanımda sevgili dostum Baran Uçar ve Ozan Ersoy var. Sözlerinizi alalım.
Merhabalar. Gerçekten güzel bir seri kat ediyoruz. Geçen sefer 4,5 milyondu.
Kesinlikle.
Bu sefer 2'ye katladık.
Of.
9 milyon izlenmeye ulaştık arkadaşlar.
Of of of.
İlk videomuzda 7 milyona çıktı bu arada.
Hocam neler diyorsun? İnanılmaz numaralar gerçekten efendim.
Hepinize çok teşekkür ederiz bu ilginizden ve alakanızdan dolayı. Bu seferki yayınımız bir canlı yayındır. Gerçekten canlı bir yayındır. Arkada taraftarlarımız, arkadaşlarımız, seyircilerimiz var. Onlar buraya sizin sesiniz olmaya geldi. Biz yine üstümüze düşeni yapacağız. Haberleri takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Dostlarımızın doğum günüydü bu hafta.
Evet, doğru.
Bununla ilgili bir yorumunuzu alalım teker teker.
Buradan İnanca ve Doruk kardeşimize doğum günlerinizi kutluyoruz diyoruz. Büyük, büyük sevgilerimizi, sağlık dileklerimizi, mutluluk dileklerimizi iletiyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Cansınız. Evet, buradan hepsinin doğum gününü kutluyoruz. Hemen konumuza geri dönelim hocam. Çarkımızda sürpriz bir isim var. Gerçekten orada mysterious bir şekilde duruyor. Korkunç olabilir. Kim olduğunu biz de bilmiyoruz sayın seyirciler. Çarkın gücü diyelim.
Aynen öyle. Çarkın ilahi gücü diyelim. Ve izninizle ilk takımın ilk oyuncusu için ben şöyle bir değdireyim.
Küçükten başlayalım.
Başlayalım. Evet, Ozan Ersoy yanımda tekrar her zaman olduğu gibi notunu alıyor ve ilk takımın ilk oyuncusu için gelsin. Heyecanlı bekleyiş.
Bakıyoruz, bakıyoruz. İlk takım kaptanımız Ozan Hocam oluyor.
Ozan Ersoy.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ozan Ersoy belki kariyeriyle ilgili ufak bir şeyler söylemek ister.
Yani evet, Biz futbol oynamaya efendim. Benim zamanımda çok zordu tabii ki de. Çok eski zamanlarda başladım. Artık biraz emekli olsam da. Ama yani Ozan Ersoy dediğimizde akla gelen tabii bazı şeyler var. En büyüğü hocam yani hatırlarsınız Denizli'ye attığım o muhteşem frikik golünü.
O bakarsan o kameradan çıkar, geri girer.
Çıkıyor abi. Çıkıyor. Yani.
Evet. İlk takımın ilk oyuncusu yani kaptanı Ozan Ersoy oldu. Çarkımızdan çıkarıyoruz. Ve ikinci takımın ilk oyuncusu kaptanı için dokunduruyorum.
Gelsin.
Evet. Dikkatli bir bekleyiş. İnanç mı? Ve inanç geldi.
İnanç Young. İnanç loves them young. İkinci takımın kaptanı oluyor. İnançla ilgili yorumlarını alalım Baran Hocam.
Doğum günü haftasına kaptan olarak başladı. Kaptan olmak herkesin şerefine değildir. Her yiğidin harcı değildir. Ben büyük işler bekliyorum İnanç Bey'den.
Evet, buradan başarıların devamını sikelim diyoruz. Ve çarkı her zaman olduğu için...
Bu arada hiç çok kusura bakmayın, bölmek isteyeceğim.
Evet, lütfen buyurun. Lütfen, lütfen Baran Hocam.
Özür dilerim tekrardan yayındaki arkadaşlar da.
Lütfen. Lütfen.
İnanç Bey'de büyük bir değişiklik var.
Kesinlikle.
Sahadaki oyununun dışında, saha dışında da.
Kozmetik. <laughs>
Kozmetik birkaç yenilik var İnanç kardeşimde. Buradan yanımızda doktor ekibimiz de var, medikal ekibimiz. Buradan kendisine sabah, öğle, akşam olmak üzere haftanın 7 günü minoksil kullanımı öneriyoruz. Hairline receded as fuck. Ve buradan dokundurduğum ilk takımın ikinci oyuncusu
Gelsin.
Baran Uçar derken mi? Baran Uçar. Baran Hocam. Baran Hocam'la ilgili de ben bir şeyler söylemek isterim. Kendisi gerçekten özel bir oyuncu. Frimpong'la aynı akademiyi paylaşmış bir oyuncu. Frimpong Zenci diye seçildi takıma. Baran Uçar bizlere kendini adamaya devam ediyor. Buradan başarılarının devamını diliyorum bu sefer.
Teşekkür ederim. Küçük bir sakatlık sonrası geri dönüş sağlayacağım.
Evet. Kendisine geçmiş olsun diyelim.
Hoş geldiniz hocam aramıza.
Sahalara bomba olarak düşüyorum.
Gerçekten.
Bazı hayranların diyeyim veya bazı dinleyicilerimizin diyeyim, uçarak gireceğim o sahaya.
Oy.
Takımımda gördüğüm için çok mutluyum hocam.
Ben de buradan selam olsun.
Gerçekten.
Gerçekten güzel ilerliyoruz. İkinci takımın ikinci oyuncusu için dokundurdum. Yoksa o isim mi? Yoksa o isim mi?
Ve Eren Çavuş geldi.
Eren Çavuş.
Eren Çavuş.
Eren Çavuş. Bu arada Eren Çavuş'la ilgili de bir haber vereyim. Eren Çavuş'un lensleri gözünden fırlamış geçen 12 gol yedikten sonra. Bu arada yayınımızın bu seferki Kaldır kolları oynayalım.
Sen de Grand Paşa Bet'e üye ol. Anında 500 TL hediyeni al. Kazanmaya hemen başla.
Arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Bu seferki bağış topladığımız ismi Eren Çavuş. Her like bir kalori, kardeşimiz artık kilo alsın. Slenderman diyelim. Ve dokunduralım, değdirelim. Arkadan tekrardan. Ve Allahu Akbar. Akbar geldi. Sahaya bomba gibi düşecek. Akbar'la ilgili yorumlarını alalım Baran Uçar hocam.
Akbar konusunda ben geçen maçta 5. dakikada sağlık ekipleri tarafından çıkarılmak durumunda kaldım. Fakat duyduğuma göre bir şut bir gol. Çıktığı ilk maçta tek şutunda da gol atmış. %100 isabet, %100 gol oranı. Ne düşünüyorsunuz Ozan Hocam?
Hocam gerçekten çok saygı duyulacak bir istatistik bu.
Bence çok büyük bir istatistik.
Yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Kesinlikle sahada Akbar gibi sayılı oyuncu var.
Ya bana oyun stiliyle Tolga Ciğerci'yi hatırlatıyor gerçekten, büyük topçu. İkinci takımın üçüncü oyuncusu için arkadan dokundurdum.
Gelsin.
Ve Efe Çorakçı mı?
Ve
Çorakçı mı?
Rüzgar geldi.
Rüzgar!
Rüzgar geldi.
Rüzgar geliyor. Rüzgar'la ilgili iki kelime ben atayım. Gerçekten müthiş başladı sezona.
Buyurun.
Sezona müthiş başladı.
İnanılmaz.
Geçen maç attığı gol zaten dillere destan. Efe Çorakçı'yı gölgede bırakacak cinsten bir goldü. Yalan olmasın. Ufak yalan olabilir belki. Gerçekten müthiş performans.
Yalan oldu.
Sizden yorum alalım Ozan Hocam.
Gerçekten çok iyi bir oyuncuydu. Geçen maçki performansını ben de çok beğendim. Umarım bu maçta aynısını bir kademe üstünü mümkünse görelim.
İnşallah hocam, inşallah. Maşallah. İzninizle.
Devam edelim. İlk takımın dördüncü oyuncusu.
Doğru hocam.
Ve Mahir Wild.
Mahir
Mahir.
Mahir Wild geliyor.
Yahşi. Mahir hocam özel bir oyuncudur. Bugüne kadar kendini çok gösteremedi bu senenin ilk 3 maçında. Ama sakin kalması gerekir. Kalifiye bir isim. Yeterince yeteneği olan bir isim. Zaten bu maçta da olmazsa artık bir sonraki yayında bağışı Mahir'e topluyoruz. Bir ayak alınsın artık kardeşimize. İzninizle ikinci takımın dördüncü oyuncusu için değdirdim.
Sona sürpriz isim kalacakmış gibi hissediyorum.
Çok Çok ilginç olur gerçekten.
Derken Doruk Arda Odabaş
Doğru.
Doruk Arda Odabaş.
geldi.
Gerçekten.
Bu hafta doğum günü olan isimlerden biriydi. Kendisine yeni yaşında sağlık, mutluluk ve para dileyelim. Buradan babasına da çok selamlar söyleyelim. Kendisi bir sürpriz yaptı oğluna. Gerçekten gözlerimiz doldu.
Onun da doğum gününü buradan kutluyoruz.
Gerçekten. Evet.
Aa, evet. Evet. İzninizle arkadaşlar. Verdim. Kritik isim.
Çok kritik bir isim hocam.
Efe Çorakçı. Efe Çorakçı. Paris'te doğdu. Paris'in gettolarında büyüdü.
Gerçekten.
Çocukluğundan beri futbol oynamak istiyordu sadece. Kariyerine Paris Saint-Germain'le başladı. Real Madrid'de devam ediyor.
Bu arada siz şu anda biz videonun içerisinde olduğumuz için arkadaşlarımız zaten gördü ama ben tekrar söylemek isterim.
Evet.
Bu güzel programı sunmamızda, bu güzel programa intro yapmamızda yardımcı olduğu için de Efe Bey'e çok teşekkür ediyoruz hocam.
Gerçekten.
Teşekkür ederiz gerçekten. Ben de Efe Bey hakkında. Hocam geçen hafta maalesef Baran hocamın sakatlığı yüzünden o dinamik ikiliyi göremedik çok uzun süre. Fakat bu maç yine aynı takımdasınız Efe hocamla beraber. Çok şey bekliyorum ben sizden. Zaten yapacağınızı da biliyorum hocam.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
O zaman buradan ikinci takımın 5. oyuncusu için üstüne koydum.
Gelsin.
Ve Tuna.
Tuna.
Kritik.
Güzel bir defans. Çok güzel bir defans.
Kritik bir isim.
Çok çok önemli bir isim.
Kritik.
Büyük konuştu.
Ne dedim? Baran Uçan ne dedim?
Vallahi hocam.
Ya Baran Uçar'ın sezilerine güveneceksiniz.
Gerçekten.
Bu adam boşuna bu koltukta oturmuyor. Bunu söylemek istiyorum sadece. O zaman en kritik an için, nefeslerin tutulduğu an için izninizle attırdım. Kayra mı?
Ve Kayra hocam mı?
Sürpriz mi? Sürpriz isim!
Sürpriz isim geldi.
Sürpriz isim. Birinci takıma geldiğine göre.
Birinci takıma sürpriz isim geliyor. Mysterious.
Bu arada gerçekten tam bir sürpriz. Ne olacağını kimse bilemez.
Evet.
Evet, biz de bilmiyoruz açıkçası.
Biz de bilmiyoruz sayın seyirciler.
Bu arada Kayra önümde kalmışken aşağıda gördüğünüz reklamlarda da anlayacağınız üzere yeni bir seri başlıyor. FIFA kartlarımızı toplamaya başlayalım. Çünkü çocuk olmanın yaşı yoktur. Arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzün de sonuna geldik. Buradan canlı seyircimize, ekran karşısından takip eden sizlere ve tabii ki de büyük isimlere, hocalarıma çok
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam.
teşekkür ediyorum. Bizle birlikte olduğunuz için teşekkürler. İyi haftalar, iyi maçlar.
İyi günler.
İyi günler.